Selam, iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Fiat Linea aracımın cam çalışma prensibini anlatacağım. Cam modülü dirençle çalışır arkadaşlar. Buradan cam düğmesine bastığımız zaman modüle belli direnç gönderiyor. O dirençlerle indirme kaldırma yapıyor. Ben modülden böyle iki tane kablo çektim. Ön camlar için biri sağ biri sol. Üç tane böyle direnç bağladım. Direncin biri 560 ohm, diğeri ise 220 ohm direnç. 220 ohm direnç kaldırma işlemi yapar. 560 ohm dirençte indirme işlemi. Şimdi mesela bu görmüş olduğunuz 560 ohm direnci ben buradan şasiye değdiriyorum. Şase yoluyla modüle göndereceğim. Değdirdiğim zaman cam sesini duyuyorsunuz. Açıyor. Kaldırmak istediğim zaman da 220 ohm direnç vermemiz lazım. Onu da değdiriyorum. Şöyle göstereyim size de değdirdiğim zaman. Cam kalkıyor. Yani bunun çalışma prensibi böyle.